Herkese merhaba. Bugün gerçek Selanik örgüsüyle atkı yapacağız. Ben kalın bir ip kullanacağım. Şiş numaram da altı numara. Bu örnekte ilmek sayısı önemli değil. Ben atkı örerken çift sayı kullanıyorum. Hani başlamamla bitmem hep aynı olsun diye. Tek sayıyla da bu atkıyı örebilirsiniz. yirmi sekiz ilmek çekerek örgüme başlıyorum. iki, üç, dört, beş, yirmi yedi, yirmi sekiz. Burayı düğümlüyorum sökülmemesini engellemek için. Bir tane şişimi alıyorum. Bir düz bir ters olacak şekilde ilk sırama başlıyorum. İlk sıramda ilk ilmeğimi de örerek gidiyorum. Diğer sıralarda ilk ilmeklere örgü yapmayacağız. Ters, düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters şeklinde sıramın sonuna geldim. İlk sıramızı bir ters bir düz şeklinde bitirdik. İkinci sıramızda ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İkinci ilmeğim ters, ters örüyorum. Üçüncü ilmeğim düz ama buradan değil, buradaki boşluktan batıyorum. Bu şekilde örüyorum. Tersimi normal ters şeklinde örüyorum. Düz ilmeğimi buradaki boşluktan batıp düz örüyorum. Ters ilmeğimi ters örüyorum. Düz ilmeğimi boşluktan batıp düz örüyorum. Ters ilmeğimi ters örüyorum. Düz ilmeğimi buradan değil, altındaki boşluktan batıp düz örüyorum.
Sıramın sonuna geldim. Başlarken aynı şekilde birinci ilmeğimi boşalıyorum. İkinci ilmeğim ters, bunu ters örüyorum. Düz ilmeğimi boşluktan batıp düz örüyorum. Bu şekilde istediğim boyuta gelene kadar örmeye devam ediyorum. Modelimiz ortaya çıktı. Önü ve arkası aynı modelde oluşuyor. Bu şekilde istediğimiz boyuta gelene kadar örmeye devam ediyoruz. Atkım istediğim boyuta geldi. yirmi santim genişliğinde, iki metre uzunluğunda ördüm. Biraz büyük oldu ama benim çok hoşuma gidiyor bu boyutlarda atkı. Şimdi kesme işlemini tamamlıyorum. İki tane ilmeğimi birlikte alıp düz örüyorum. İkisini birden alıyorum. Sağ taraftaki ilmeğimi sol tarafa alıyorum. İkisini beraber alıp örüyorum. Sağ taraftakini yine sol tarafa alıp ikisini beraber örüyorum.
Burada şu şekil içinden ip alıp düğüm yapıyorum. Şu şekilde bir tığla çektim. Şurada fazla ipimi alıyorum. İpimi aralarında kaybediyorum bir tığ yardımıyla. Diğer tarafı da aynı şekilde. İpleri eklediğimiz yerlerde de bu şekilde kaybediyorum. Atkımız bitti. Çok yumuşak bir atkı oldu. Diğer örneklere göre biraz daha fazla ip kullanıyoruz. Ben bu modeli çok beğendim. Çok da şık duruyor. Bu şekilde açılan bir atkı, ona göre ilmek sayınızı belirleyebilirsiniz. Umarım size de fikir olmuştur. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.